Değerli basın mensupları, Milli Savunma Bakanlığı basın bilgilendirme toplantısına hoş geldiniz. Birçok anlamlı ve özel etkinlikle kutladığımız 30 Ağustos Zafer Bayramı ve Türk Silahlı Kuvvetleri Günü ile vatanımızın istiklali için topyekün mücadele kararının alındığı ve Cumhuriyetimizin temellerinin atıldığı Sivas Kongresi'nin 105. yılını bir kez daha, İzmir'in düşman işgalinden kurtuluşunun 102. yılını ise şimdiden kutluyor. Başta Cumhuriyetimizin kurucusu, ebedi Başkomutanımız Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere aziz şehitlerimizi ve ebediyete irtihal eden kahraman gazilerimizi rahmet ve minnetle anıyoruz. Kıymetli basın mensupları, başta PKK, KCK, PYD, YPG, DAEŞ ve FETÖ terör örgütleri olmak üzere her türlü tehdit ve tehlikeye karşı mücadelesini kesintisiz olarak sürdüren Türk Silahlı Kuvvetlerimiz, Irak ve Suriye'nin kuzeyi dahil son bir haftada 40, bu yılın başından itibaren 1868 teröristi etkisiz hale getirmiştir. Ayrıca Irak'ın kuzeyindeki Metina, Zap, Gara, Hakurk, Kandil ve Asos'ta bulunan terör hedeflerine yönelik 2 Eylül'de icra edilen hava harekatıyla içerisinde sorumlu düzeyde teröristlerin de bulunduğu değerlendirilen mağara, sığınak, barınak, depo ve terör örgütünün kullandığı tesislerden oluşan 20 hedef başarıyla imha edilmiştir. İcra edilen hava harekatında azami oranda yerli ve milli mühimmat kullanılarak çok sayıda terörist etkisiz hale getirilmiştir. Hedeflerdeki etki kıymetlendirmesi devam etmektedir. Etkin ve kararlı operasyonlarımız neticesinde Irak'ın kuzeyindeki barınma alanlarından kaçan bir PKK'lı terörist daha Habur'daki hudut karakolumuza teslim olmuştur. 4 Eylül'de Pençe Operasyonu bölgesinde rahatsızlanarak şehit olan kahraman silah arkadaşımız Piyade Binbaşı Osman Ayan'a bir kez daha Allah'tan rahmet diliyoruz. Birliklerimizin imkan ve kabiliyetlerinin sürekli olarak geliştirildiği, teknoloji yoğunluklu sistemlerle korunan hudutlarımızda son bir hafta içerisinde 4'ü terör örgütü mensubu olmak üzere 531 şahıs yakalanmış, 1 Ocak'tan bugüne kadar yasa dışı yollarla geçmeye çalışırken yakalananların sayısı 9598 olmuştur. Son bir haftada engellenen 1370 şahıs ile birlikte bu yıl içerisinde engellenen kişi sayısı da 73.787'ye ulaşmıştır. Türk Silahlı Kuvvetlerimiz ikili ilişkiler ve uluslararası misyonlar kapsamında uluslararası güvenlik, barış ve istikrara katkıda bulunmaya devam etmektedir. Tarihi gerçekleri çarpıtarak Rum çeteler tarafından acımasızca katledilen Kıbrıs Türk'ü kardeşlerimizin aziz hatıralarına büyük saygısızlık içeren ve dijital bir platformda yayınlanacağı duyurulan kara propaganda amaçlı Famagusta adlı dizi ve benzeri provokatif girişimlerin Rum tarafı dahil kimseye bir yarar sağlamayacağı açıktır.
Her iki tarafa barış ve huzur getiren Kıbrıs Barış Harekatı'nı karalayan, çözümsüzlüğe hizmet eden bu tarz beyhude çabalar adada sağlanan güvenlik ortamına zarar vermektedir. Öte yandan bakanlığımız tarafından hazırlanan Kıbrıs Barış Harekatı'na giden süreçte uydurma senaryoların değil, yaşanan gerçeklerin anlatıldığı 50. yıl belgeseli İngilizce altyazılı olarak çeşitli platformlarda yayınlanacaktır. Milli davamız Kıbrıs konusunda bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da Kıbrıslı kardeşlerimizin yanlarında olmaya devam edeceğiz. Ayrıca milli mücadele döneminde Yunan ordusunun halkımıza yaptığı zulüm ve yaşattığı acıların objektif ve tarihsel dokümanlara dayanarak anlatıldığı Ertesi Gün adlı belgesel 9 Eylül'de TRT Belgesel'de yayınlanacaktır. Değerli basın mensupları, Sayın Bakanımız 29 Ağustos'ta bakanlığımızda düzenlenen rütbe terfi törenine, 30 Ağustos'ta Anıtkabir'de düzenlenen törene, Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'ndeki tebrikata, Devlet Mezarlığı'ndaki anma töreni ile Kara Harp Okulu'ndaki sancak devir teslim ve mezuniyet törenine, 31 Ağustos'ta Deniz ve Harp Okulları ile Deniz Astsubay Meslek Yüksek Okulu'ndaki mezuniyet törenlerine katılmıştır. 2 Eylül'de Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanımız ile birlikte Somali Savunma Bakanı'nı ağırlayan Sayın Bakanımız, 3 Eylül'de Eğirdir Isparta'daki Dağ Komando Okulu ve Eğitim Merkezi Komutanlığı'nda gerçekleştirilen Eğitim Yılı açılış törenine katılmış, Pakistan Hava Kuvvetleri Komutanı ile görüşmüştür. Sayın Bakanımız bugün de Kuveyt'in Ankara Büyükelçisini kabul edecektir. Türkiye ile Yunanistan arasında güven artırıcı önlemler 2024 yılı uygulama planı kapsamında 1. Ordu Komutanımızın 11-12 Eylül'de Yunanistan 1. Ordu Komutanı'nı ziyaret etmesi planlanmaktadır. Değerli basın mensupları, İsrail, Gazze'den sonra Batı Şeria'ya yönelik başlattığı saldırılar ve Filistin halkına yönelik katliamlarla uluslararası güvenliği, küresel ve bölgesel istikrarı tehdit etmeye devam etmektedir. İsrailli yetkililerin gerginliği arttırıcı söylemleri ve kutsal mekanları da kullanmaları son derece tehlikelidir. Uluslararası toplumu ve kendi kamuoyundan yükselen sesleri duymazlıktan gelen, hukuku, insanlık vicdanını ve tüm değerleri kenara iten İsrail karşısında zorlayıcı tedbirlerin alınması şarttır. Saldırıların bir an önce sona erdirilmesi ve yayılmasının önlenmesi için acil, koşulsuz ve kalıcı ateşkes sağlanmalıdır. Bölgemizde barış ve istikrarın önündeki sorunun kapsamlı çözümü, ancak 1967 sınırları temelinde başkenti Doğu Kudüs olan bir Filistin devletinin kurulmasıyla mümkündür. Türk Silahlı Kuvvetlerimizin eğitim ve tatbikat faaliyetleri de aralıksız devam etmektedir. Bu kapsamda 2-6 Eylül tarihleri arasında Yunanistan ev sahipliğinde gerçekleştirilen Dynamic Guard 2 tatbikatına NATO Daimi Deniz Görev Grubu 2'de görevli TCG Yıldırım gemimiz tarafından katılım sağlanmaktadır. 2-13 Eylül tarihleri arasında İtalya'da Dynamic Move 2 tatbikatı icra edilmektedir. 10-19 Eylül tarihleri arasında Almanya'da Steadfast Foxtrot tatbikatına katılım sağlanacaktır. Endonezya Deniz Kuvvetleri'ne ait Diponegoro korveti tarafından 16 Ağustos 3 Eylül, Fransa Deniz Kuvvetleri'ne ait Languedoc Fırkateyni tarafından 31 Ağustos 4 Eylül tarihleri arasında Mersin'e, Arnavutluk Deniz Kuvvetleri'ne ait Orico gemisi tarafından 30 Ağustos 2 Eylül, ABD donanmasına ait USS Wasp amfibi gemisi tarafından 1-5 Eylül tarihleri arasında İzmir'e liman ziyaretleri gerçekleştirilmiştir. 4 Eylül'de Doğu Akdeniz'de TCG Gelibolu, TCG Bafra ve TCG Doğanay gemilerimiz ile Fransız Deniz Kuvvetleri'ne ait Languedoc gemisi tarafından geçiş ve 2 adet F-16 uçağımızın katılımıyla hava savunma eğitimleri icra edilmiştir. NATO'nun en donanımlı denizaltıdan personel kurtarma gemisi olan TCG Alemdar gemimiz 8-20 Eylül tarihleri arasında Arendal, Norveç'te gerçekleştirilecek Dynamic Monarch tatbikatı kapsamında 2-4 Eylül tarihleri arasında Plymouth, İngiltere'ye liman ziyareti gerçekleştirmiştir. Deniz Harp Okulu ileri deniz eğitimleri kapsamında 4-6 Eylül tarihleri arasında Foça İzmir'e liman ziyaretinde bulunan TCG İskenderun tarafından 9-12 Eylül tarihleri arasında Gazi Magusa KKTC'ye, 15-17 Eylül tarihleri arasında ise Aksaz'a liman ziyaretleri yapılacaktır. NATO Müttefik Hava Komutanlığı'nca artırılmış teyakkuz faaliyetleri bünyesinde yürütülmekte olan esnek caydırıcılık seçenekleri kapsamında Romanya hava sahasında icra edilen mukabil hava harekatı eğitimlerine bugün 4 adet F-16 ve tanker uçağımız ile 3-5 Eylül tarihleri arasında Mısır'da düzenlenen Uluslararası Havacılık Fuarı'na 2 adet F-16 uçağımız ile katılım sağlanmaktadır. 6-7 Eylül'de Zeltweg Avusturya'da düzenlenecek Air Power 2024 faaliyetine de 2 adet F-16 uçağımızın katılması planlanmaktadır. Yerli ve milli savunma sanayimizin yüksek teknoloji ürünleriyle donatılan silahlı kuvvetlerimizin imkan ve kabiliyetleri her geçen gün daha da artırılmaktadır. Bu kapsamda Kara Kuvvetleri Komutanlığımızca muhtelif miktarda 10 tas kuleli zırhlı tanksavar aracının muayene ve kabul faaliyetleri tamamlanmıştır.
Personel ve askeri öğrenci alım temin faaliyetlerimiz de planlandığı şekilde devam etmektedir. 3 Eylül'de başlayan Milli Savunma Bakanlığı'na sözleşmeli bilişim personeli temini kapsamındaki başvurular 3 Ekim'e kadar devam edecektir. Sonuç olarak Türk Silahlı Kuvvetlerimiz sınır ötesinden başlayarak hudutlarımızın güvenliğinin sağlanmasına, tüm terör örgütleriyle etkin ve kararlı bir şekilde mücadeleye, mavi ve gök vatanımızdaki hak ve menfaatlerimizin korunmasına, uluslararası güvenlik, barış ve istikrarın desteklenmesine, geniş ölçekli tatbikatların icrasından yerli ve milli savunma sanayimizin geliştirilmesine kadar üstlendiği tüm görevleri başarıyla yerine getirmeye devam edecek.